Benim peygamberim Kâbe'ye giriş yaparken şu mübarek beldeye devesi Kasva var. Hicret ederken gizli gizli satın aldığı Ebu Bekir'den devesinin iki hörgücü vardır Arabistan develerin, secde ederek giriyor. Atını şaha kaldırarak girmiyor. Devesine, hörgücüne secde ederek ve şöyle diyor: Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağithu esihli şa'ni kullehu ve la tekilni illa nefsi tarfete ayn. Ey daim diri olan ve bütün her şeyi kudret eliyle evirip çeviren Allah'ım, bir göz açıp kapayıncaya kadarlık anlık için bile olsa beni nefsimle baş başa bırakma diyor ve tevazuyla Kabe'ye giriyor. Evet. Subhanallah. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz.